Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da mevsimindeyken benim de oldukça sevdiğim bir zeytinyağlı olan yapraklı enginar dolması tarifi vereceğim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Ayrıntılı malzeme listesini videonun altındaki açıklamalar kısmında bulmanız mümkün. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle yıkamış olduğumuz enginarların saplarını gövdelerinden ayırmakla işe başlıyoruz. Bildiğiniz gibi enginarların en dışındaki yapraklar oldukça sert ve liflidir. Yenilmesi mümkün olmayan bu yaprakların temizlenmesi gerekir. Enginarınız ne kadar körpe ise temizleyeceğiniz yaprak miktarı da o denli az olacaktır. Ben iki sıra kadar yaprak temizledim. Yalnız kopardığımız bu yaprakları da ziyan etmeyelim. Tenceremizin zeminine yerleştirerek hem besin değerinden faydalanabilir hem de yiyeceklerin zemine yapışmasını engelleyebiliriz. Yaprak temizleme işlemi sona erdikten sonra arta kalan parçaları da yine bir bıçak yardımıyla keserek temizliyoruz. Enginar yapraklarının uç kısımları da oldukça sert ve sivridir. İşimizi kolaylaştırmak için uçlardan da iki parmak kadar kesiyoruz. Bakın ortada mor bir alan görüyorsunuz. Burayı açmamız gerekiyor. Bunun için arkasından bir iki defa vurmamız yeterli. Sağa sola esnettiğimizde kolaylıkla açılacaktır. Burada yumuşak minik yaprakların olduğunu göreceksiniz. Bu yaprakların altında ise tüylü bir yapı bulunmakta. İlk yapmamız gereken işlem bu yaprakları temizlemek olacak. Bunun için hafifçe tutup çekmemiz yeterli. Zaten kolaylıkla çıktığını görüyorsunuz. Yaprak temizleme işlemi sona erdikten sonra tüylü yapıyı şimdi temizleyebiliriz. Bunun için bir kaşığa ihtiyacımız var. Kaşıkla dairesel hareketlerle hafif bastırarak tüyleri de enginardan kazıyarak uzaklaştırıyoruz. Burada kaşığı kontrollü kullanmakta fayda var. Eğer fazla bastırırsanız enginarın dokusunu zedeleyebilirsiniz. Az bastırdığınızda ise tüylerin tamamını almanız mümkün olmayacaktır. Bir iki defa yaptığınızda bunun ayarını tutturacaksınız. Evet, ben enginarımı temizledim, yıkadım. Diğer işlerim bitene kadar kararmaması için limonlu suya bırakıyorum.
Diğer enginarımı da aynı şekilde temizliyorum. Kabul etmek gerekir ki bu işlemi ilk defa yapacaklar için biraz meşakkatli görünebilir. Fakat bir iki defa yaptıktan sonra eliniz alışacaktır. Enginarlarımızın saplarını da kesinlikle atmıyoruz. Bakın sapların içindeki şu açık renkli kısım da besin değeri yönünden oldukça zengin ve lezzetli. Kabuklarını soyarak bu kısımları da yemeğimize ilave edeceğiz. Kabuklarının oldukça kılçıklı bir yapısı var. Bu kılçıklı yapı sona erene kadar soymaya işlemine devam ediyoruz. Sona erdiğinde artık o kılçıksız bölümü yemeğimize ilave edebiliriz. Tabii yine kararmaması için ayıkladığımız bu kısımları geciktirmeden limonlu suyumuza atmamız gerekiyor. Artık enginar dolmamızı yapacağımız iç malzemelerini hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle bir baş kuru soğanı küp küp doğruyorum. Ardından yeşil soğanlarımı yine minik minik doğruyorum. Maydanozların sap kısımlarını ayırdıktan sonra onları da doğruyorum. Ve aynı şekilde naneleri de saplarından arındırdıktan sonra onları da ilave edeceğim. Elinizde yer varsa dereotu da bu yemeğe çok yakışır. Ben olmadığı için katamadım. Hazırlamış olduğumuz bu iç harca bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve iki çay kaşığı karabiber ekliyorum. Karabiber kesinlikle bu yemeğin olmazsa olmazlarından. Yaş nane katmıştık ama ben iki çay kaşığı da kuru nane ilave ettim. Gerçekten aroması çok daha zengin ve güzel oluyor. Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ilave ederek güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi enginarlarımızı doldurma işlemine geçebiliriz. En dıştaki yapraklardan başlayarak içe doğru bir sıra izleyeceğiz. İç harcımızdan azar azar ekleyerek dıştan içe doğru ilerliyoruz. Lütfen burada iç harcını çok fazla koymamaya özen gösterin. Çünkü bu pirinçler şiştiğinde zaten üç katı boyuta ulaşacak. Ve neticede pirinç pilavı yemeği de yapmıyoruz. Yaprakların lezzetini alabilmemiz için pirincinin de birazcık az olması gerekir. Bakın bu şekilde doldurmamız yeterli. Aynı şekilde diğer enginarlarımızı da dolduruyoruz. En orta kısmına da bir miktar yine harcımızdan yerleştiriyoruz.
Ben enginar dolması yapacağım zaman genellikle sarmayla birlikte pişiriyorum. Nedense lezzeti bana çok daha farklı ve güzel geliyor. Elinizde yaprak varsa size de bu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Şimdi tencereye yerleştirme işlemine geçiyoruz. Bunun için az miktardaki zeytinyağını tencereye gezdiriyorum. Başlangıçta ayıklamış olduğumuz enginar yapraklarını güzelce yıkadım ve o yapraklarla zemini kaplıyorum. Şimdi bu yaprakların üzerine hazırlamış olduğumuz enginar dolmalarını dizebiliriz. Gördüğünüz gibi tencerem ne çok büyük ne de enginarlar pişerken onları sıkıştıracak derecede küçük bir tencere. Eğer büyük bir tencere seçerseniz bu defa da enginarlar piştikçe yaprakları açılacaktır ve istediğiniz görüntünün oluşmasına engel olacaktır. Arada kalan boşluklara da sarmış olduğum yaprak sarmalarını yerleştiriyorum. Ben bu aşamada enginar saplarını yerleştirmeyi unuttum fakat fark ettiğim an hemen onları da tencereme ilave ettim. Sizler de muhakkak saplarını değerlendirin. Yerleştirme işlemimiz bitti. Şimdi hem enginarların üzerine gelecek şekilde hem de sarmaların üzerine gelecek şekilde yarım limonun suyunu güzelce gezdiriyorum. Bu son dokunuşlar yemeğe lezzet vermesi açısından oldukça önemli. Aynı şekilde yarım çay bardağı kadar da zeytinyağını dolmaların ve sarmaların üzerine gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. Su miktarı oldukça önemli. Sıcak suyumuzu enginar çanaklarının yarısına gelecek kadar ilave ediyoruz. Kesinlikle yarıdan fazla koymayın. Fazla su yemeğin bütün lezzetini alıp götürür. Eğer pişme esnasında azalırsa tekrar ilave edebilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz ve pirinçler yumuşayana kadar yaklaşık kırk dakika ağzı kapalı şekilde pişiriyoruz. Evet, benim enginarlarım pişti. Bir saat dinlendirdim ve servise hazır. Gördüğünüz gibi şeklini korumuş, aynı zamanda lokum gibi dağılan güzel bir kıvama sahip. Davet sofralarında değerlendirebileceğiniz enfes bir zeytinyağlı yaprak sarması seven herkesin enginar dolmasını da çok beğeneceğini düşünüyorum. Gerçekten birbirine çok yakın lezzetler. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz.
Tabii daha önce hiç denememiş olanlar için enginar dolmasının nasıl yenilmesi gerektiği konusu muamma olabilir. Bu konuyla alakalı başka arkadaşların çekmiş olduğu videolar var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Ama size en basit şekliyle şöyle tarif edebilirim. Aynı midye yer gibi yaprakların üzerine limon sıkarak üst ön dişlerimizde de pirinç tabakası ile birlikte hemen altında yer alan ince yaprak tabakasını kazıyarak tüketmiş olduğumuz bir zeytinyağlı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bundan sonraki videolarımdan da haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir borcam pastası tarifiyle karşınızda olacağım. O zamana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şükürle kalın.